Son yıllarda adını sıkça duyduğumuz göz rengi değiştirme ameliyatı körlük riskini beraberinde getiriyor. Bu işlemi yaptırdıktan sonra kalıcı körlük yaşayan insanlar var.
Saçma bence ameliyat olmaları.
Gözlerimi seviyorum.
Bu bir cinayettir. Doğru değil.
Arjantinli model Nadine Bruna, ela olan göz rengini açık yeşil yapmak istedi. Göz rengi değiştirme operasyonu yaptırdı. Sonrasında kör oldu.
Delilik yani bu. Artık özentilik mi diyeyim, başka bir şey mi diyeyim? Yaptırmam ben.
Bunu yapınca hasta ne kazanıyor? Hiçbir şey. Neymiş? Gözünün rengi kahverengiden işte maviye kayıyor. Ki bu da garanti değil.
Göz rengini değiştirme ameliyatı nasıl yapılıyor ve neden bu kadar riskli, neden bu kadar tehlikeli? Şimdi uzmanıyla konuşacağız.
Bu yapılan işlem öyle bir beş dakikada yapılan bir işlem değil. En az yedi sekiz seans gerekiyor. Bu her seansta da gözün pigmentleri lazerle açığa çıkıyor. O açığa çıkan pigmentler gözün içindeki var olan bir e, sirkülasyonu, yani tansiyon devre, devresini bozarak hastada tansiyon yüksekliğine sebep oluyor. Bu tansiyon yüksekliği de ağır ağır görmeyi kaybedebiliyor.
Siz olsanız göz renginizi değiştirmek için ameliyat olur musunuz?
Yok, hayır. Niye olayım ki? Yani gözüm görüyor. Allah'a şükür. E, zararlı da olabilir.
Oldukça pahalı olan göz rengi değiştirme operasyonlarının sağlık maliyeti hiç küçümsenecek ölçüde değil.
Kanama riskinden, enfeksiyon riskinden, tansiyon yüksekliğinden bir sürü komplikasyon olan bir yöntem. Türkiye'de yapılmış bir vakanın iki gözünün de on santim görmeye kadar düştüğünü gördüğüm hastalar var.
Böyle bir riske girmezdim. Göz çizdirmenin bile bir riski var aslında.
Bu işlem Türkiye'de yasak. Buna rağmen yasa dışı olarak bunu yapanlar var. Bu da riski iki katına çıkarıyor.
Ne Amerika onay vermiş ne Avrupa onay vermiş. Kesinlikle Türk sağlık sisteminde de bir onay almış bir yöntem değil. Bazı muayenehanelerde yapıldığını duydum ve birkaç hastada gördüm.
Kayıt dışı ama değil mi?
Kayıt dışı tabii ki.
Körlük riski varsa körlüğü kimse göze almasın ya. Kötü bir şey bence.
Bir göz hekiminin bununla uğraşmasını bile ben akıl mantıkla <laughs> bağdaştıramıyorum. Sırf göz rengini değiştirmek için lütfen gözünüzün içiyle oynamayın. Bu bir cinayettir.
Gereksiz bence. Körlüğe sebep oluyorsa ben güzellik algısı için göz rengimi değiştirmem. Ben gözlerimi seviyorum. Kahverengi olsa da severim.